ÖZKAN Yaman, Doğru Haber. Dünyevi gündemlere fazlaca takılmak. Geçen iki yıl boyunca kafamıza o kadar fazla bulaşıcı hastalık gündemi pompalandı ki, şehirli köylü, yaşlı genç, çoluk çocuk hepimiz bilir bilmez aktardık, yorumladık ve mevzunun uzmanı olduk. Şimdi korona konusunda bir sınav yapsalar memlekette hiç kimse elliden aşağı almaz. Virüs haberlerini öyle abarttılar ki konuşma dilimiz de değişti. En başta salgına pandemi dedik. Kelime darağacımız entübe, pozitif, filyasyon, mutasyon, varyant, sinovac, biontek diye devam eden bir dizi terimle doldu taştı. Hangi ülkede bugün kaç kişi koronadan öldü, neredeyse onları bile ezberlettiler ve maske muhabbeti de devam ediyor. Sonra sabah akşam ekonomi konuşur olduk. Alakalı alakasız herkes enflasyon, faiz, döviz, zam, ihracat konusunda ahkam kesecek kadar kendini meselenin tarafı görüp görüş serdetmeye başladı. Pandemi döneminde boşu boşuna iş yerlerini kapattılar, sokağa çıkma yasağı ilan ettiler, zararlara karşı destek için çok fazla karşılıksız para bastılar. Enflasyonun fırlayacağı belliydi. Şirketlerin önünü aşırı derecede açtılar. Çoğu geçmişteki gibi hayali ihracat yapmaya başladılar. Bu da içerideki piyasanın dengesini bozdu. Siyaset kurumu Merkez Bankası'na müdahale ettikçe dolar yükseldi. Faiz kendi kendine inmeliydi, nasıl inecekse talimatla düşürülünce tabii ki böyle olacaktı. Tüm dünyada pandeminin yol açtığı dev bir kriz var. Onun etkileri buradan da ağır bir şekilde hissedilecekti. Yaşananlar küresel bir sorunun parçası. Ama Türkiye'nin gelişmesinden rahatsız olanların da müdahalesi tartışılmaz bir husus. Devlet kendi sattığı enerjiye zam yaptı, vergileri yükseltti, bunlar da üreticiyi zor duruma soktu, zamlar oradan başladı. Kamudaki israf ve dengesiz harcamalar hiçbir zaman kriz ihtimallerine göre düşünülmedi. İç ve dış politikada dünyadaki yerleşik düzene muhalif söylemler ve uygulamalar da ekonomik istikrarı kökten bozdu. Oysa kendimize hiçbir sorumluluk yüklemeyen, yukarıdaki gibi doğru yanlış tespitleri ard arda sıralamanın dayanılmaz zevki, sıkıntılı zamanların malzemeleriyle birleşince ortaya güya parlak fikirler çıksa da bunlar gazete bulmacasını çözmek gibi konuşanı aşmıyor. Ta aşağılardan en yukarılara kadar kim varsa duyduğunu okuduğunda, yaşadığını anladığında ve tahminini ön yargısına katarak ekledikçe eklemeye devam ediyor. Hele işin profesörü ya da şöhretlisi T V'den filan fiyaklı cümlelerle konuşunca milletin ihtisas damarı daha bir kabarıyor. Mesela acayip bilicilerden biri diyor ki, Merkez Bankası'nın geç likiditeyle piyasaya yapacaklarına A P I çerçevesinde verdiği efektif ortalama marjinal fonlama oranı zaten paradoksal olarak ekstremum bir pariteydi. Dolayısıyla kur garantili mevduat sistemi net faiz artışı şeklinde değil, mevduat sahibi açısından örtülü mevduat opsiyonu biçiminde düşünülmeli.
Bu süslü cümleleri henüz kuramasak da şu ekonomi meselesiyle o kadar çok meşgul ediliyoruz ki küçücük çocuklarımız bile sorun çözüm analizleri yapmaya başladılar. Tabii ki kazanma ve harcama hayatın merkezindeki en temel hakikatlerdendir ve illaki herkesin bu konuda da diyeceği şeyler olmalı. Ama söylediğimiz şeyler farz-ı muhal yaraya merhem bile olsa haddini aştığında dert getirir. Paramız için endişelenip de dert yanarken bir o kadar da Mescid-i Aksa konuşuyorsak, Filistin'i, Suriyeli'yi, Mısır zindanlarını, bu ülkedeki ahlaki yozlaşmaları, aile dramlarını ve bunlara nasıl çözüm bulunacağını ele alıyorsak sorun yok. Döviz konuştuğumuz kadar üzerimizdeki Kur'an ve sünnet emanetinin sorumluluklarını da irdeliyorsak problem yok. Elhasıl toplum olarak içine çekildiğimiz münakaşalar ne kadar gerekli olsa da bu akışın kontrolsüz bir nesnesi durumuna düştüğümüzde yarın paralar için değil kaybettiğimiz zamanlar için hayıflanacağız. Pazar.